Saat dört buçuk başladı yolculuğumuz.
Maşallah. Şaşırmadım. Merhabalar.
Görünmüyorsun ki.
Evet, bugün sabah saat beşi. Beşi de değil, dördü. Ürgüp yollarındayız. Kendimi acı firarda hissettim şu an.
Çok çok gergin bir yolculuk ya.
Tekrar şey. Çok gergin ve sinirliyiz. Çok sinirliyim. Şey de çekelim. Evet beyefendi. Hanımlar. Güneş güneş. Bir şey diyeyim mi orada? Orada şey de var ha.
Yolda lavanta bahçesi bulduk. Fotoğraf çekmeye gidiyorlar. Düşmeyelim mi?
Güneş çek bizi. Video çek video.
Video çek. <laughs>
Çek bizi, video çek.
Pek sağlam bir şeye benzemiyor abi.
Video çek video. Video çek bunu.
Çekiyorum.
Ya hak. Dur kız dur, sallanıyor.
<laughs> Dur.
Evet sabah güneşim.
Evet.
Ha?
Her, her yerde fotoğraf çekiyoruz.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar. Bugün Konya'dayız.
<laughs> Buraya en son beşinci sınıfta gelmiştim. O gün bursluluk sınavı açıklanıyordu ve ben e, inşallah bursluluk kazanmışımdır diye dua etmiştim Mevlana Müzesi'nde. Bilseydim büte kalmamak için dua ederdim ama işte.
Evet bugün Mevlana Türbesi'ndeyiz. Kur'an-ı Kerim'i çeksen.
Direkt bitiyoruz.
Rabbim bana on beş milyon dolar orijinalinden en geç bir ay içerisinde bu dünyada bana nasip et ya Rabbi. Ya Rabbim bana beş artı beş toplamda.
Baba bir tadına bak. Vallahi. Evet, bugün yayık ayran içiyoruz.
Mümkünse.
Hangi kemeri?
Benden aldığın kemer.
Ben sana kemer alamam. Benim bir tane kemerim var baba.
Benim de bir tane olduydu, o yok.
Arkadaşlar şimdi babamın arkadaşının evine geldik. Ben biraz utanıyorum video çekerken. Yemek yedik, şimdi ben başka odaya geldim. Biraz size yolculuğumuzu anlatayım. Babamın klostrofobisi var, tamam mı? Bir tane de Konya yolunu işte yeni yol yapmışlar. Oradan da babam hiç işte gitmemiş. <clears throat> Abim de bizi yanlışlıkla oraya soktu. Sonra gidiyoruz, bir tane tünel var. Abim dedi ki biraz uzun. Babam normalde giremiyor tünellere, işte ucu görünmüyorsa eğer çok zor yani bizim için. O kadar uzundu ki arkadaşlar, ben eyvah dedim yani, bittik hani. O kadar hızlı gitti ki babam. Kaçta bilmiyorum. Çok korkunçtu. Abim de saçma sapan konuşuyor, dalga geçiyor falan. Hani kriz anında yüklenen mizah çok kötüydü. Ona da gülemiyorum. Babam sadece şeker istedi bir tane. Tünelin sonuna kadar konuşmadı. Dedi ki eğer arabada siz olmasaydınız ben ölürdüm. Babam oradan beri çok stresli. Abim de çok saçma sapan şakalar yaptığı için sürekli bir kavga çıkıyor arabada. otuz tane yol kaçırdık. Normalde Beyşehir'den geçmiyoruz. Arkadaşlar Osman amcanın kızı hamileymiş. Son günleri bekliyorlarmış. Sancısı tuttu. Şimdi onlar hepsi hastaneye gitti. Biz de evde oturuyoruz.
Hızı yok mu lan bunun? Dur bakalım.
Dur sesini açayım. Buradan başlıyordu.
Abi şaka gibi. Şaka gibi. Eda'nın annesinin ördüğü kurbağa anahtarlığımı çaldırdım. Şu anda bu evde. Bakın. Hatta belki bu odada. Sinir oldum, oturdum ağlıyorum abi. Bulamadım. Bulamadım. Gittim Nurşah ablaya söyledim. Dedik gel odasına bakalım. Bakamıyoruz. Biz de çok çekiniyoruz. Ne bok yiyeceğim ya. Belki şu an bu odada benimle. Ne yapacağım? Göksu da o kız olan. Bana diyor ki lütfen seninle beraber uyuyabilir miyim? Lütfen işte beraber uyuyabilir miyiz? Dedim ki o kurbağayı bulursan uyuruz. Arıyoruz abi, ikimiz de arıyoruz. Yok. Nereye koydun ya? Ya nereye koydun ya? İki dakika lavaboya gittim abi. Çantamdan onu nasıl çıkardın ya? Arkadaşlar günaydın. Dün anlatmadım buraya. Bütün ev karıştı. Ben ağlattım çocuğu. Dedim getir onu buraya. Sonra ee, Abisinin eşi dedik, buldu getirdi, dedik bunu sakla, bir şey görürse ona odaklanıyor, kesin tekrar alır. Ben de sakladım. Eda o kurbağayı kimseye vermedim. Haberin olsun. Onun için bütün evi karıştırdım. Herkes benimle dalga geçiyor. Göksu dün çok korktum kap ay kaplumbağam diyorum, kurbağam kaybolunca.
Ben buldum ama.
Sen buldun, sen mi buldun?
Hı hı.
Teşekkür ederim. Gel sarılayım.
Rüyamda buldum.
Teşekkür ederim.
Rüyamda buldum.
Hmm.
Hı hı.
Çok korktum. Ağlayacaktım valla.
Evet, bugün Derinkuyu'dayız. Yine gezmeye geldik ekiple beraber.
Evet, her- herkes çok, o kadar gergin ki herkes.
Çek ekibi bizi.
Sadece yolculuğa beş kişi çıktık, yedi kişi de.
Adam bir fenalık geçecek lan burada.
Tam benim boyuma göre ya.
Abim nasıl geçiyor buradan ya?
Bak var ya.
Biraz anlat.
Oğlum ben hiçbir şey bilmiyorum ki. Buraya geldik ama niye geldik, nasıl geldik bilmiyorum.
Uydur.
Bak mutfak varmış şurada.
Mutfakmış burası.
Amerikan mutfak.
Aa, iyi üstüne basma sakın. Çük diye içine girersin.
Yok ki koruma demiri var ya. Erzak depoları varmış burada. Oturma odamız.
Böyle bir de poz ver kameraya.
Evet, artık ev sahibi olduk. Hoş geldiniz yeni evimize.
Salon mu burası?
Burası salon oturma odası. Televizyon ünitesini şuraya yaparız.
Taş desenli. Nereye gideceğiz şimdi? Bir, bir şey lütfen.
Merhabalar.
Merhabalar.
Evet, rehber tanıt bakayım burayı.
Salonumuz e, taş desenli.
Evet.
Televizyonumuzu buraya kuracağız.
Evet.
Koltuğumuz şurada.
Evet.
E, bir adet berjer.
Evet.
Yemek masasını da şuraya düşündük.
Bence de mantıklı. Evet, Derinkuyu.
Şeyler nasıl yaşıyor? Babam falan.
Derinkuyu mağaraları. Altta tüneller var.
Hmm. Eyüp gel, çocuk odası.
Ha, çocuk odası. Buraya gelmeyin. Buraya çocuk on boklu yere çıkıyor.
Sen zaten. Aslında var ya, dur bir tam benim.
Aa, Mahmut Hoca gel.
Bak bir tam benim boyuma göre çekil. Bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Korktuk, inemedik. Kadın oksijen diyordu, biz de çıktık.
Hangisi?
Şuraya dinlenelim bari.
Oh.
Abimin doğal yaşam alanı zaten burası.
Gel şöyle gel, abla gel.
Tekrar iniyoruz. <laughs> Bütün uyarılara rağmen.
Allah.
Ben kafamı hiç eğmiyorum valla, küt diye vuracağım.
Ya abi buradan nasıl geçiyor ya?
Peki peki indi. Eğip herhalde bekleyeceğim bizi.
Çok terledim. Boş ver o zaman ya. Gel çıkalım çıkalım. Benim ayakkabım kayıyor.
Benim de kayıyor.
Bak siz arkamdan gelin gelin.
Sen git, biz seni çekiyoruz. Sen git.
Git gör gel.
Git, biz seni çekiyoruz hadi.
<laughs> Böyle duracak mısın?
Böyle dur.
Şurada vallahi ucu gözüküyor bak.
Ya git, sen git.
Çıkamayız biz hadi.
Güzelse biz gelelim.
Gel gelsene.
Turistler geliyor hadi.
Nasıldı?
Kesinlikle var.
Kiliseye geldik. Ne dedi?
Alo anne, şey yap, bir dua edip geleceğiz sana. Tamam, görüşürüz abi.
Üçgene yatmış.
Ama köpük görünmüyor ki.
Görünmüyor mu?
Hı, Göründü.
Görünüyor.
Ama sen de görünmüyorsun.
Ben görünmeyeyim mi?
Hı hı. Görün bence.
Görüneyim mi?
Bütün gün sınavda bu vardı aslında.
Yok mu?
A T V
Evet, geldim ben. A T V kuruldu ama. Üç güzellere geldik. Üç güzellere geldik.
Evet.
Bakacağız şimdi hangisi güzel.
Buranın da üç güzellermiş. Çeksene abini videoya.
Elini şöyle yukarı kaldır.
Elini yukarı kaldır.
Elini yukarı kaldır. Kaldır kaldır. Şöyle az az daha bak şöyle dur, şöyle şöyle.
Böyle.
Az daha kaldır. Az daha. Biraz daha kaldır kaldır. Bakmıyorum ben. Az şöyle elini bük şöyle. Bük bük aşağı doğru bük bük bük. Az daha az daha.
Cüneyt Arkın filmlerine bak.
Ha, ha.
Şöyle dur. Şöyle.
Evet Gülden Hanım, bugün neredeyiz?
Ürgüp'teyiz.
Ürgüp'teyiz. Evet.
Ya bir.
Abi ben Suriye. Abi ben Suriye. Çek bakayım çek. Fiyatını gösterme bari.
Dur dur dedim.
Fiyatı gözükmesin.
Çekme çekme. Gözük gözük. Hadi çabuk olun ama. Gülmeyin.
Hindistan'da yaşıyorlar.
Yan çekiyor bana.
Kızma yeter lan.
Oldu.
Hı?
Oldu.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Oynasana aşkım.
Şarkı bitti ya.
Cafe latte sen? İyi.
Dur bir saniye.
Bana bağırdığı anları da çek. Tamam. Bunları vlogla. Bana bağırdığın şey.
Nasıl balıklar onlar ya?
He ya.
Çek bizi gidelim.
Güzel.
Çekiyorum.
Ağzını azıcık daha kapat ağzını.
Abi böyle balık olabilir mi? Hamsi gibi bunlar ya.
Bak şimdi.
Şş, tavayı pişir de ya yiyelim bunları.
Şunları yedik.
Hı?
Lavabodakiler ölmüş mü?
Ölmüş. <laughs> Sizler ölmüş. Getirdin mi? Getir şey.
Ha, getirdim.
Çek Gülden balıklarımızı da çek. Balıklar hamsi olmuş yani.
Ya burada ne var?
Merhaba, benim adım Nemo. Merhaba. Kokuyor bu. Te- temizlememiz lazım bunu.
Ağzına bak hele.
Bakayım.
Hadi, hadi bay bay, bay bay, bay bay. Hadi kız, bu salla. <laughs> Evet, bugün Mandıra'dayız. Çay keyfi yapacağız.
Babam sonunda tarlaya geldi.
Evet, sonunda geldik. Olur abi.
Ama böyle olduğunda değiştirmiş olabilirim yanlışlıkla.
Salla. Salla onu.
Belki.
Salla. Ver.
Dur. Dur, dur, dur.
Bak.
Ama o değil. Ay ben
Söyle içer Allah Allah.
Ha.
Ters düzüm var bu işin değil mi? <laughs>
Düzü herkes içer.
Önemli olan içmek.
Ha, düzü herkes içer. Bu bunun bunun. Orijinali budur bak.
Yani.
Eyüp'ün özelliği ne
Yanlış yanlış kullanıyor.
Kompresör şuradan geliyor. Bu kompresörü bunu ayarladıkça duman çekimini azaltabiliyor.
Sen buna tütün, tütün koymamışsın.
Duman nerede?
Salim sen buna tütün koymamışsın.
Değil abi değil. Bekle abi çekmeden önce üfür. Şu ağzına al üfür.
İçeceğim o vereyim mi?
Bu daha soğuk bak. Camiye geç oluyor.
Ha, şişti.
Buna bakma ya. Okay. Where are you from? Where are you from? From Korea.
Korea. Korea. South Korea.
Nice. I love Korea. Nice, very country.
Uh, nice travel day.
Thank you. Salak salak ne bakıyorlar?
Ya çocuğu niye öyle tehdit ediyorsun?
Titanic gibi.
Ay niye bu kadar sallanıyor ya?
Adı üstünde sallıyor. Eyüp sanki daha çok sallıyormuş gibi.
<laughs> Ama biraz sallasana.
Sallama sallama.
Ama ben başlıyorum. İyi ki doğdun Göksu. İyi ki doğdun Göksu.
Rüzgar yaptım bunları üfledim. İyi ki doğdun.
Herkes farklı bir şey söylüyor.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Fark eder mi? Farklı farklı olsun.
Erdal abi yapsana çakmağına şeyleri.
Ne oldu?
Ha.
Herkes farklı bir şey söylüyor diyor.
Rüzgardan dolayı şey yaptı.
Eyvah. Kapıyı kapat.
Şimdi tekrar tekrar yapacağız şimdi. Sen tekrar.
Dur bir de şey...
Kim bitiriyor?
Geldik.
Evet.
Market burası.
Nasıl nasıldı?
Bu özel günümde bana yaptığınıza bakın.
Nasıldı gezimiz Eyüp Bey?
Gezimiz çok güzeldi, hareketliydi. Tüm arkadaşlara başarılar.
Burayı da çekeyim.
Bir gidişimiz bir de dönüşümüz.
Babamdan, babamdan alacaksın.
Rezalet gözüküyoruz.
Harikaydı, harika.
Evet, on numara bir geziydi. Emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ederim.
Allah belanızı.